Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Dekanlarım, saygıdeğer hocalarım, değerli misafirler ve sevgili arkadaşlarım. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyoruz.
Bugün burada İzmir Demokrasi Üniversitesi mezuniyet töreni için toplanmış bulunuyoruz. Hepimiz zorlu ve keyifli üniversite yolculuğumuzun sonuna geldik ve başarıyla tamamladık. Seneler sonra geriye dönüp baktığımızda gülümseyerek hatırlayacağımız anılar biriktirdik. Artık hep birlikte hayata yeni bir adım atıyoruz. Her birimiz gururla mesleklerimizi icra edeceğiz.
Adını dünyanın en güzel şehri olan İzmir'den ve ülkelerin vazgeçilmez unsuru olan demokrasiden alan İzmir Demokrasi Üniversitesi ismini ömrümüz boyunca gururla taşıyacağız ve her alanda en iyi şekilde temsil edeceğiz. Bugün İzmir Demokrasi Üniversitesi'nin ilk mezunlarından olduğumuz için ve üniversite birincisi olarak mezun olduğumuz için çok gururlu, mutlu ve heyecanlıyız.
Şimdi ise hayalimiz gerçek oldu ve mezun oluyoruz. Fakat içimizde buruk bir sevinç taşıyoruz. Çünkü alıştığımız, sevdiğimiz, değerli anıları birlikte paylaştığımız üniversitemizden ve arkadaşlarımızdan ayrılıyoruz. Üniversitemizde hepimiz güzel dostluklar ve ileriye dönüp baktığımızda içimizi ısıtacak çok değerli anılar biriktirdik. Üniversite hayatımız boyunca yaşamış olduğumuz tüm deneyimlerimiz bizi hayata hazırladı.
Çağın gerektirdiği bilgi, beceri ve yetenekleri birleştirerek etik değerleri özümsemeyi, ulusal ve uluslararası platformlarda projeler üretebilmeyi, aynı zamanda mesleki kazanımları toplumun her kesimiyle paylaşabilmeyi öğrenerek mezun olmanın gururunu taşıyoruz.
Bu zorlu ve uzun süreçte bizleri bilimsel, sanatsal, kültürel ve mesleki anlamda çalışmaya yönlendiren ve hiçbir zaman çabalarını esirgemeyen değerli hocalarıma, İzmir Demokrasi Üniversitesi ailesine, maddi manevi desteğini esirgemeyen kıymetli aileme, daima dayanışma içinde olduğum ve beni yalnız bırakmayan sevgili arkadaşlarıma ve de hiçbir zaman desteklerini esirgemeyen üniversitemizin kurucu rektörü Sayın Profesör Doktor Bedriye Tunçsiper hocamıza ben ve arkadaşlarım adına gönülden teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Başta bize her zaman destek olan, yol gösteren çok kıymetli kurucu rektörümüz Sayın Profesör Doktor Bedriye Tunçsiper hocamıza, İzmir Demokrasi Üniversitesi ailesine, bölüm hocalarıma, hayatım boyunca her anımda yanımda olan, sevgisini, desteğini veren, bugünlere gelmemde en büyük katkısı olan ve iyi ki benim ailem olan güzel aileme, 4 sene boyunca birlikte çalıştığımız, çok güzel anılar biriktirdiğimiz bölüm arkadaşlarıma, Ve son olarak bize Cumhuriyeti emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hepimizin mezuniyeti kutlu olsun. Hepimizin yolu aydınlık ve açık olsun. Pusulanız demokrasi olsun.
Pusulanız demokrasi olsun.